Ordu Büyükşehir Belediyesi, Mesudiye'nin grup yollarında hayalleri gerçeğe dönüştürdü. Darıcabaşı, Pınarlı ve Akpınar mahallelerini birbirine bağlayan yolda asfalt çalışması yapan Büyükşehir Belediyesi, konforlu ulaşım ile vatandaşın yüzünü güldürdü.
İlahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şimdi artık bu yol mevcut karayoluna, yani Mesudiye ve Ordu arasında, hatta Karadeniz Akdeniz yolu bu iyileştirilince, normal karayolu standardına getirilince bu yola bağlantı yolları istenmeye başladı. İşte Darıcabaşı Mahallesi de bu bağlantı yollarımızdan bir tanesi. Ve şu anda 5 kilometresini asfaltlamış bulunuyoruz. Diğer yerlerde de aynı şekilde bu asfaltlama çalışmalarımız devam edecek.
Ağırlıyoruz. Fen İşleri Daire Başkanımızı ağırlıyoruz. Bence Darıcabaşı için bu hayaldi bu yol. Bu hayali hep beraber gerçekleştiriyoruz. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah kalan hizmetlerimizi de yine birlik beraberlik içerisinde gerek Darıcabaşımız, Pınarlımız, Akpınar'ımız bu bölgeye bu sene ciddi bir ağırlık verdik. Burada gerçekten yol yapmak zor. Keçilerin dahi, hayvanların dahi zor gezdiği noktalarda büyük şehrimiz yol yapıyoruz. Allah emeklerini zayi etmesin. Allah razı olsun.
Gül'e teşekkür ediyorum.